Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber irmikli çok lezzetli bir şerbetli tatlı yapacağız. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlayarak başlayacağız. Şerbetimiz için tenceremizin içerisine 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su ilave ettik. Küçük bir parça da limon ekledik. Şimdi şerbetimizi ocağımıza alacağız. Kısık ateşte kaynamaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca yine kısık ateşte bir 5 dakika daha kaynatıp şerbetimizi ocaktan alacağız ve soğumaya bırakacağız. Şerbetimiz kaynarken biz de tatlımızın hamurunu hazırlayalım. Hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine 125 gram tereyağımızı alıyoruz. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı irmik, dolu bir yemek kaşığı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Ekledikten sonra malzemelerimizi güzelce bir harmanlıyoruz. Yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu güzelce bir yoğuruyoruz. Evet, hamurumuzu güzel bir şekilde yoğurduk. Toplamda 3 su bardağı un kullandık. Şimdi hamurumuza şekil verelim. Evet, hemen şöyle hamurumuzdan cevizden bir tık daha büyük olacak şekilde bir parça koparıyoruz. Elimizle sıkıştırdıktan sonra bu şekilde yuvarlıyoruz. Parmağımızla hafifçe bir baskı uyguluyoruz. Ardından şöyle kenar kısımlarını düzeltiyoruz. Ve hamurumuz hazır. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen bir tane daha yapalım. Yine aynı cevizden bir tık daha büyük olacak şekilde bir parça kopardık. Elimizle sıkıştırdıktan sonra yuvarlıyoruz. Tamamen düzelttikten sonra parmağımızla hafifçe bir baskı uyguluyoruz. Kenarlarını düzenliyoruz. Ve hamurumuz hazır. Şekil vermiş olduğumuz hamurumuzu irmiğe bulayıp tepsimize yerleştiriyoruz.
Şimdi bıçak yardımıyla hamurumuza çizikler atalım. Tatlımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırınımızda pişmeye bırakalım. Tatlımız fırından çıktı. Yaklaşık 25-30 dakika gibi bir sürede çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi tatlımızın ilk sıcağının çıkması için bir 5 dakika bekleyeceğiz. Ardından sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi vereceğiz. Tatlımızı kolay bir şekilde şerbetini çekmesi için birbirine yaklaştıralım. Ve sıcak tatlımıza soğuk şerbetimizi verelim. Şimdi tatlımızı şerbetini çekmesi için bir müddet dinlenmeye bırakalım. Tatlımız şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Şimdi orta kısımlarını toz antep fıstığı ile dolduralım. Tatlımız servise hazır. Şimdi tabağımıza alalım. Kıvamına ve dokusuna bakalım. Hemen şöyle kıvamına da bakalım. Kıyır kıyır, ağızda dağılan harika bir şerbetli tatlı oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz destek vermek için lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tariflerimizi mutlaka deneyin. Deneyen herkese de şimdiden afiyet olsun.